Evet başkanım, seçime 20 gün kala yine esnaf ziyaretleriniz devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Mart ayının 10'u. Seçime 20 gün kaldı. Biz de seçim çalışmalarımızı artırarak tüm hızıyla devam ettiriyoruz. Bugün Erzincan'ın hemen hemen ticaretinin ve sosyal hayatının çok hızlı attığı Buğday Meydanı'ndayız. Buğday Meydanı'nı hem Erzincan köylüsünün hem de Erzincan'da yaşayan ticaretin en hareketli olduğu yer. Bundan dolayı bugün burada hemşerilerimizin ticaret yaparken hem dükkanlarına hem seyyar olarak satan köylülerimize uğradık. Ve gerçekten de Erzincan halkında bir değişimin olacağını, değişimin olması gerektiğini bütün hemşerilerimizin, bütün ticaret yapanların, yerleşik olanların, köyden gelenlerin hepsinin ortak dileği olarak gördük. Özellikle de Buğday Meydanı'nın yapımı ile ilgili bazı sorunların olduğunu ve bize bunun iletildiğini belirttiler. Onun için biz gerçekten de bu sorunun çok önemli bir sorun olduğunu, köylünün malını direkt yetiştiriciden tüketiciye sattığı bir yerdir burası. Yılların Buğday Meydanı'dır. Onun için burayı asli görevine, asli işlevine biz de inşallah eğer Erzincan halkı bizi takdir ederse 30 Mart'tan sonra mutlaka bunu yerine getireceğiz. Onun için Erzincan halkından gördüğümüz ilgi, alaka, teşvik bizi daha çok heyecanlandırarak, bizi daha çok enerji vererek seçime 20 gün kala bizim bütün engellemelere rağmen, bütün devlet güçlerinin bizim üzerimize gelmesine rağmen, bütün bayraklarımızı, flamalarımızı, pankartlarımızı devlet güçleriyle, adliye eliyle, seçim kurulları eliyle indirmelerine zaman, engellemelerine rağmen halk bizimle beraber olduğunu Buğday Meydanı'nda göstermiştir. Yüzlerce insanımızla, hatta binlerce insanımızla bugün burada görüştük. El sıkıştık, hatırlarını sorduk. Onların bizi bir an önce bu idarelerden kurtarın dediklerini duyuyoruz. Onun için biz de bize daha büyük sorumluluklar yüklüyorlar. Biz de bütün ekibimizle beraber, partimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber bu seçime en hızlı şekilde, en etkin şekilde çalışıyoruz, çalışmaya uğraşıyoruz. Esnafımıza, vatandaşımıza, köylümüze, yanlarına giderek, hatırlarını sorarak bunu devam ettiriyoruz. İnşallah 30 Mart'ta bu güleş yüzler, bu güler yüzler tebessümle çok güzel bir netice alacağız ve biz burada Buğday Meydanı'nda gördüğümüz havadan da bunun artık Milliyetçi Hareket Partisi'nin MHP'nin burada çok büyük farklarla kazanacağımıza zaten görüyoruz, zaten biliyorduk. Halkımıza bunu göstermiştir. Ben bu vesileyle sevgili halkımıza, sevgili Erzincanlılara, sevgili köylülerimize, burada satış yapan herkese ve Erzincan'ın tümüne sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Onlara inşallah layık olmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Evet.